Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şuradaki görmüş olduğunuz Prenses Roket destesiyle oynayacağız. Evet, son zamanların en garip destesi olabilir çünkü atak kartı yok. Ve bu destenin sahibi de Muhammed Light, dünyanın en iyisi. Gerçekten oynaması çok zor bir deste. Bakalım neler yapacağız videoda. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Hadi bakalım ne oynuyormuş acaba? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Dün video gelmemişti biliyorsunuz. Tekrardan kusura bakmayın bunun için. Şöyle küçük prensle başlayalım. Rakibimiz ne oynuyor acaba, merak ettim gerçekten. Prensesi varmış, tamam. Belki aynı deste oynuyor olabiliriz. Belki yok bait oynuyordur. Ama petrolü yok, en azından hani evrimli şey olmayacaktır. Valkyrie varmış. Ya aslında iskeletler de var. Şu an tamamıyla bana Logbait andırıyor ama hiç belli olmaz. Belki bir bakarsınız dev oynuyordur, golem oynuyordur falan, ben beklerim açıkçası. Zaten herkes böyle alakasız desteleri dev oluyor diyecektim. Zaten adam dev attı. Çok garip. Neyse, prensesle bir tane vurduk ve kötü bir oklar attı. Sen, yani şöyle söyleyeyim, bir kat iksirle savunmayı güzel yapabiliriz. Zaten küçük prensimiz var. Hata çok da fazla gelemez. Ha, şöyle bir yetenek de bastım. Gereksiz bir alev topu. Hemen savunalım. Ondan sonrasında şu prensesi de bir oradan çıkartalım aradan gerçekten. Çünkü can sıkıcı olmaya başladı. Evet, korudu. Mecbur, o yüzden tomruğu atacağız. Tamamdır. Şöyle şövalye atıp bir de prensesle baskı kuralım. Valkür atabilir diyecektim. Aynen öyle oldu ama yapacak bir şey yok. E, rakibi olabildiğince darlamaya bakalım. Zaten dev oynuyormuş. Yani savunmamıza güveniyorum. Boşluk büyüsü yok. Alev topu atıyor. Bir de oklar atıyor. Yani kusursuz defans yapıp rokete dönersek maç her türlü bizim olacaktır. Yani pek de korkmuyorum açıkçası. E, evrimli iskeletlere de güveniyorum bir yandan ama hani rakibin okları çıkartmasını falan beklememiz lazım. Tamam, teste yönden atıyorum direkt. E, köprüde hemen keselim o devi. Olabildiğince daha iyi olur bizim için. O da Tesla attı. Tamam, okları çıkartmış mıydı bilmiyorum ama bence bu salaktır. Kaçırır okları. <laughs> Belli oluyor zaten, baksanıza. Neyse, şöyle roketi de atalım. İki kat iksire girdik zaten. Yavaştan rokete döneriz artık. Çünkü başka türlü vuramayacağım kulesine. Prensesi de vuramıyoruz. İzin vermiyor. Aslında çift taraflı da oynamam lazım ama rakip hep aynı taraftan geldiği için çok da fazla darlamak istemiyorum. Hani dediğim gibi kusursuz defans yapıp rokete dönsek maç zaten bizim olmuş olacak. O yüzden çift taraflı oynamak istemiyorum. Ee, bakalım bir şey atacak mı? Roket atalım. İksiri bekletmeyelim.
Tamam, iskeletleri attı arkadan. Bir de gece cadısı galiba, tamamdır. Savunuruz. Önüne zaten dev gelecek. Aynen öyle. Boşluk büyüsü olmadığı için aslında birazcık rahatım. Alev topunu gönderecektir ama gene de hani en kısa zamanda bir yetenek basmak istiyorum aslında. Bastık. Okları da attı. Tamam, güzel. Evrim testeyi diktim. Hem prensesi de kesmiş olacağız o evrim testi sayesinde. O yüzden bayağı bir önden attım. Yani bayağı bir işimize yarayacak. Prenses de vurur o şimdi. Merak etmeyin. Aynen öyle. Roketi de attım bu arada. Şimdi hadi bakalım. Devam edelim savunmaya. Yani dediğim gibi arkadaşlar full böyle savunma yapıp rokete döneceğiz. Zaten destenin genel amacı da bu. Harbiden çok garip bir deste. Oynaması gerçekten zormuş. Yani prensesle vurmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan rokete dönüyorsunuz falan. Hiç kolay değil gerçekten. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tekrardan bir roket. Yani full savunma yatacağız, full savunma yatacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Harbiden baktığınız zaman çünkü yani rakip de aslında çok güzel bir şekilde atağa kalkamıyor zaten. O yüzden rahatım. Ee, bu arada dün de bayramdı biliyorsunuz. Bugün de bayram gerçi de çok yorgun olduğum için birazcık konuşmakta zorlanıyorum açıkçası. Kusura bakmayın. Tamam, okları attı. Evrim iskeletleri de atalım. Emoji atacak mı vazgeçtim. Rokete devam edelim bence. Zaten üç kat iksire giriyoruz. Güzel. iki rokete bitiyor yanılmıyorsam. Bir prenses de atalım. Vurabilir miyiz? İzin vermedi. Tamam. Tüh, şövalye biraz kötü attık ama olsun. Şöyle bir Tesla. Şu an sağlam geliyor bu arada. Ama ben savunuruz diye düşünüyorum şahsen. Şöyle tomruğu atsam mı bilemedim ama. Neyse, tomruğu saklayalım. İki tane roket atsak zaten maç bitiyor. Tamam, bu hata da savunduk. Bir roket atalım. Hemen ikinci roketi de çevirelim. Hemen bitsin maç. Çok uzatmayalım yoksa yakalanabiliriz. on bir level roket üç yüz yetmiş bir vuruyor. Şu atağı da savunalım. Ondan sonra roket atarız zaten. Acelemiz yok. Tamam, sakin. Tamamdır. Roketi gönderelim. Tamam, kolay maçtı. Devam edelim. Hadi bakalım. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım bu ne oynuyormuş. Tahminimce kesin bu da dev oynuyordur. Bu arada prensesi köprüden attım. Bu hamle hep bana yapıyorlardı. Birazcık da ben yapayım. Evet, balıkçı attı bu arada. Artık gerçekten yeter. Yani yüzde yüz bir şekilde balıkçı oynuyor. Ya kraliyet devi. Yani ya da normal dev yani. Balıkçıyı gördüğüm için çok net bir şekilde söylüyorum. Hatta var ya, bunda kesinlikle boşluk büyüsü falan da vardır. Çarpmayı da attı. Yanına artık o kadar gına geldi ki bu desteden artık midem bulanıyor her gördüğümde. Gece cadısını attı. Yani artık harbiden gına geldi arkadaşlar. Gece cadısı atıp önüne dev atıyorlar. Sonra biz bina kartı atıyoruz. Ona da boşluk atıyorlar. Hatta şimdi boşluk kesin gelecektir. Şöyle dodge'layalım.
Ha, enayi. Harbiden yeter artık ya. Yani beni az çok tanıyanlar bilir. Ben bu desteğiyle hiçbir şekilde video çekmedim. Yani hatta bu desteği boş verin, ben bir boşluk büyüsüyle de şey bile yapmadım. Video bile çekmedim. Çünkü ben yeteneksiz bir insan olduğumu düşünmüyorum yani genel olarak. Bu desteleri oynamak bana yakışmaz açıkçası. O yüzden biz e, şeyimizi koruyalım. Gerçekten berbat bir deste açıkçası. E, biliyorsunuz bu arada dengeleme gelecek oyuna. Bir gün sonrasında gerçekten meraklıyım açıkçası. Hani meta ne olacak? Bu yeni Goblin arenası falan geliyormuş. Kartlar martlar falan olacak. Gerçekten meraklıyım. Umarım böyle oyunun dengesi çok fazla bozulmaz. Birazcık korkuyorum açıkçası da. Şimdi rakip kesin sol tarafa atacaktır şeyi ama aynen öyle oldu. Neyse tamam. Birazcık hasar yiyebiliriz ama en azından elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık diyecektim ki hiç hasar bilemedik. Çok güzel, hemen prenses atalım. Çok güzel vurduk bir tane. Okları çıkarttı. Hemen iskeletleri atalım. Belki yakalayabiliriz evrimli iskeletlerle diyecektim ki Anka geldi. Tamam olsun, bu da bir şeydir. E, zorla kart attırdık rakibe ve hani o kartlar ölecek. Gerçi Anka'nın yumurtası çıkabilir de elektro ruh atarsak bence çıkamaz. Tamam güzel. Prenses attım. Çok güzel vurduk. Bir tane daha vurur muyuz? Tamam, bombacıyı da kaçırır. Bir tane daha vursak tamamdır. Çok güzel. Bu atağı savunuruz. Hatta şöyle uzağa atayım ki boşluk atamasın. Tamam güzel. Tesla hiçbir şey yapamadı. Bu atağı da savunduk. Prenses atacağım ama çok belli olur ama yine de atalım. Biraz arkadan attım ama neyse. Evet, Anka tekrardan geldi. Şimdi yüksek ihtimal devi tekrardan çevirmeye çalışıyor. Aynen öyle. Yine boşluğu atacak. Sol tarafa doğru yine atalım iskeletleri falan. Evet, harbiden enayi. Gerçekten sıktı artık bu deste. Yani gece cadısı atıp önüne dev atıp yani boşluk büyüsü atıyorlar sadece. Harbiden sıfır yetenek gerçekten. Yani tek yetenek boşluk büyüsünü tutturmak diyebilirim. Yani başka bir yeteneği yok bu işin. Neyse zaten bu dengeleme değişikliği geldikten sonra boşluk büyüsünden kurtulmuş olacağız. Yani bir yandan da bakıyorum hani nasıl diyeyim arkadaşlar, sürekli bu desteği görmekten gerçekten gına geldi ya. Neyse roketi de atacağım bu arada şimdi. Maç yoksa gereksiz bir şekilde uzayacak ve hani bir yerden sonra artık yakalanabiliriz. Bu maçta da e, şey yapmadım, çift taraflı oynamadım çünkü rakip hep aynı yerden geliyor. Ben de şimdi şey yapmak istemedim hani. Kendime pek güvenmediğim için tek taraftan devam edelim. Tekrar bir boşluk büyüsü attı rakibimiz. Tamam, problem yok.
Roketi atsam mı? Tomruğu atalım ilk önce. Bir deste dönsün. Testeyi tekrardan atıyorum. Tamam, boşluk büyüsü gelecek mi? Gelecektir tabii ya. Ama gelmedi. <laughs> Tamam, bunu da güzel bir şekilde savunduk. Hiç vuramadı. Harbiden yani gördüğünüz gibi arkadaşlar rakip hiçbir şey yapmıyor cidden. Güzel, kulesine de vurduk. Tamam, bombacı çıktı aradan. Bir roket daha atalım. Zaten iki rokete galiba bitiyor. Bir tane tomruk atmamız lazım olabilir bu arada. Aynen, bir tomruk bir rokete bitiyor. Hemen çevirelim desteği. Tamamdır, güzel. Hadi bakalım. Diğer maçımıza geçelim yavaştan. Ama maç harbiden bence daha kolaydı. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım. Bu ne oynuyor? Bu da kesin dev oynuyordur. Yani hiç şaşırmam bu arada. Direkt prenses attım. Evet, bu yetenek isteyen hamleyi her zaman yapıyorum. Yarasaları varmış. Ee, dev mezarlık olabilir. Madenci destesi olabilir. Ama var ya, kesin bu da dev oynuyordur yani. Ben beklerim gerçekten. Abi yine mi ya? Yine mi? Gece cadısı. Bunda kesin var, atıcı falan da vardır ya. Abi yeter artık. Gerçekten yeter. Dev attı dev. Ya o kadar gına geldi ki artık. Bunda boşluk büyüsü var mıdır bilmiyorum ama. Bir de mezarlık attı. Eyvah eyvah. Direkt şöyle savunalım. En az hasar almak istiyorum. Eyvah eyvah. Gerçekten gereksiz bir hasar yedik ama prenses atalım, biraz uzaktan attım. Tamam olsun, gene de vurduk bir tane. Atıcısı da var. Evet, gerçekten zor bir eşleşme. Ama yani tekrardan dediğim gibi böyle kusursuz defans yapıp rokete dönersek maçı alırız. Ama harbiden size şunu söylemek isterim ki bu desteği oynamak gerçekten hiç kolay değilmiş. Göründüğü gibi değil yani. Hani prenseste yakalamanız lazım rakibi ama bir yandan rokete dönmeniz lazım. Kusursuz defans yapmanız lazım falan. Gerçekten kolay değilmiş bu arada ya. Hani hiç benlik değil. Yani sırf video çıksın diye, farklı bir desteğe çeşitlilik olsun diye şu an bu desteğiyle oynuyorum. Yoksa normalde hiç böyle benim, e, oynayacağım bir deste değil. Zaten dengeleme değişikliği geldikten sonra yüksek ihtimalle bu deste çok da fazla oynanmaz diye düşünüyorum. Çünkü Hançer Düşesi zaten nerf yedi de, yani yiyecek daha doğrusu. O yüzden hani böyle bu deste oynanacağını düşünmüyorum. Çünkü genelde Hançer Düşesi çoğu şeyi hallediyor. O yüzden yani atak kartı olmasa bile maç kazanabiliyorsunuz. Çok komik bir şey gerçekten. Bu Hançer oyunun bütün dengesini bozdu. Da neyse, bu da başka bir konu. Rakibin kulesine güzel vurduk bu arada. Yani kusursuz defans yapıp tekrardan rokete dönersek maç bitiyor zaten bizim. Yaklaşık üç dört tane roket atsak bitiyor neredeyse. Açıkçası çok da stresli değilim. Bu maçı hallederiz diye düşünüyorum. Devi hemen erkenden eritmeye çalışıyorum şu an.
Zaten dev öldüğü zaman mezarlıkta neredeyse hiç vuramayacaktır. Çünkü hani burada mezarlık bir şekilde savunulabiliyor çünkü. Çok gereksiz bir mezarlık yaptı. Çünkü hani baktığımız zaman iskeletlerimiz var, elektro ruhumuz var, tomruğumuz var. Vurması gerçekten zor. Benim şu an tek korktuğum şey atıcı. Atıcıya dikkat edelim ama hani rakip gerçekten fazla vurdu. Ben de bir yandan devede hem de kuleye roketle vurmak istiyorum. Güzel. Şöyle bir prenses atalım uzaktan. Yarasalar başımıza bela olmasın. Bir yandan devi hemen keselim. Tamam, okları ya da çarpmayı bir atsın. Şöyle bir evrim iskeletlerle savunalım diyecektim ki güzel, tamam. Oklar ve çarpmadan kurtulmuş olduk. Hadi prenses vur bir tane. Çok güzel. Elektro ruhun yardımı sayesinde bir tane vurabildik. Şimdi gerçekten sıkıntılı bir durumdayız bu arada. Eyvah eyvah. Bunu bu ataktan sağ çıkabilirsek maçı alırız diye düşünüyorum. Çünkü harbiden çok darlamaya başladı bizi. Bir an önce rokete dönmemiz lazım. Eğer şu an devme falan gelirse önüne birazcık sıkıntı çekebiliriz ama gelmedi. Tamam. Bir yetenek bastım ama kabul olmadı. Neyse. İksirim hemen geri verdi. O yüzden problem yok. Hemen devi eritmek istiyorum tekrardan. Ki mezarlıkta vuramazsın. Çok güzel. Yeteneği bastım tekrardan. Bir de prenses uzaktan vursun. Yarasaları temizlesin. Çok güzel. Bir tomruk atalım. Tamam. Bir şövalyeli dikkatini dağıtalım atıcının ve bir yandan da evrim Tesla. Harbiden rakip çok darlamaya başladı ama üç kat iksire girdiğimiz için en kısa zamanda artık hemen roketi bir çevirip vurmak istiyorum ama harbiden rakip çok vurmaya başladı. Daha fazla dayanamayız. Bir an önce rokete dönelim. Son bir roket kaldı. Hemen çeviriyorum. Tamamdır. Döndü. Şöyle vakit kazanmak için tomruk. Tamam, artık alamaz. Yani en çok zorlandığım maç bu oldu üç maç arasından ama neyse ki bir şekilde kazandık. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım keyif aldığınız video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.